Bak. Bir şey var.
Ver.
Tamam. Tamam. Ee, sana ne? Kağıt makas yapalım.
Bence onun yerine ben sana İpek bunları öğreteyim.
Tamam. Bunlara devam etmiş. Çünkü altı yaptı.
Evet, hadi devam et sen. Bu altı mıydı?
Ah, evet. Ben altıyı çizem ben altıyı çizemiyorum ha.
Dur, altı yapalım. Bu bunu. Tamam, bu bunu. Şimdi sen bunu yap. Şunu.
Heh. Tamam.
Buraya yanına yazabilirsin. Yanı boş. Al sen bunu yap. Ben de arada oyun oynayacağım.
Ama
Yaz sen şunu.
tamam. Bir, bir, bir parmağını kaldırıyor. Sonra bir parmağını kaldırıyor. Sonra bir, iki, üç. Üç tane parmağı pa, parmak kaldırıyor. O zaman sayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş. Hemen beş.
İpek. Ne, hangisini yapıyorsun?
Bunu.
O beş. Beş mi olacak?
Aa, dört, dört.
Evet, dört. Biraz fazla yap.
Ben altı.
Şuraya yaz.
Burada.
Yanına. Yaz.
Bu ne?
Dört yaz. Hadi. Tamam, dört. Şimdi ben sana sorular yazayım.
Ya. Tamam, ne oluyor yani? Ha.
Hayır, bunu kimse ellemesin. En sonunda oynarız.
Aha.
Hadi.
Ama
Ya sonra oynarsın İpek.
suyum içinde.
Ee, nereye? Ha, şuraya yazalım. Burası boş. Karalamıştın İpek.
Neyse ben örnekler yazayım. Karalamışım.
Evet.
Hmm.
Yani şunu.
Hmm.
Böyle yapalım.
Hmm.
Evet. bir artı iki.
Hmm. Baba.
Sonra iki artı üç. Tamam.
Ben,
Sonra üç artı üç.
ben size bakmak istemiyorum canım.
dört, dört artı dört. Tamam, bunların hepsini yap.
<laughs>
Yazdım.
İki parmağımı kaldırdık. Sonra bir kaldırdık. Bir, iki, üç, üç.
Ben en sonunda kontrol edeceğim. Bakmıyorum. Ben farklı şeyler çizeceğim.
İki, bir, bir, iki, üç.
Resimler. Çizmeye devam edeyim.
Ben üç, üç, üç.
Ben resim çiziyorum o zaman İpek sen. Onları bitirince bana haber. Aa, üçü ters yaptın.
Ha, bu taraf olacaktı bak.
Diğer tarafa yaptı.
Aslında üç.
Güzel yapabiliyordum. Böyle böyle.
Ee, ben saçlarını boyuyorum. Hemen boş ver.
Ne çok komik.
<laughs> Çok komik değil mi?
El kaldıran öğrenci.
Evet. Üç parmağını kaldır diyor.
Burada da sırasını çizeyim.
Sonra iki parmağını. Ama bu ne? Sıra yaptım.
Ha. Dur. Sıra yaptım. Böyle sandalye.
Bir parmağını kaldır diyor. Sonra iki. Ben saymadım. Bir, iki, üç. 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 Bir ters yaptım Melis ya. Hep bu tarafı yapıyorum.
Diğer tarafa bunun gibi.
Ben böyle yapıyorum.
Ama öyle yanlış üç olur. Gerçek üç öyle değil.
Evet, evet ben böyle.
Gerçek üç böyle. Böyle yapılıyor.
Bak böyle. Bak buna bunu oluyor.
Evet, onlar gibi.
<laughs> Hep üşüyordum içinde.
Bir daha yap bunu. Bunu karalayalım, yanlarız. Öyle daha iyi oluyor. Hmm, şimdi tamam, diğerlerine geç.
Yaptım üçü.
Ben bitirince bana söylersin sen.
İki parmağını kaldırdı. Sonra üç parmağını.
Şöyle.
Bir, iki, üç. İki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam, başka.
Beş.
Bunu yeşil mi yapsaydım acaba? Şöyle. Heh, karışık pembeyle yeşil karışımı bir şey yaptım.
Üç parmağını kaldır diyor.
Hı, tam böyle daha güzel oldu şimdi.
Bir tane daha üç parmak kaldır diyor.
Şöyle buralarını da.
O zaman dört olur. Eklersek dört.
Evet.
Melis doğru mu gidiyor?
Bitti mi?
Doğru mu gidiyor? Hayır, az kaldı.
Hadi bitir, diğerini de yap. Bakacağım son olarak. Ama iyi kontrol et.
Ben yanlış yaptım bunları ya.
Dur. Dur dur bakayım.
Hmm.
Aa İpek.
Yanlış ya.
Bunu yanlış yapmışsın. Ya üç ile üçü toplayacaksın. üç ile üçü toplayınca kaç yapıyor? üç elini işte yapmak için kaldır bir üç tane elini.
Aa ben saymadım ikisini bunları.
Aa, o zaman bunlar yanlış.
Yeah.
Zaten yanlış yapmışsın.
Bunlar doğru mu?
Bakalım. Evet, bu doğru. Ters yapmışsın. Üç aslında böyle ama doğru, doğru, doğru üç. Bu da doğru. Sadece bunların ikisi yanlış. Hepsi doğru.
Aferin olacağım.
Evet.
Aferin.
Ama bak nasıl yapacaksın? Üç elini kaldırdıktan sonra diğer elinle de üç kaldır. Toplamını say. Sonra dört, dört elini kaldır. Diğer elinle de dördü kaldırınca sonucu bulacaksın. Hadi.
Ne?
Ya anla.
Ben
Üç elini kaldır. Burada üç el, yani üç tane şey sayı yazmışlar.
Hayır. Bir, iki, üç.
Evet, bir tane daha istiyor. Diğer elinle de üçü göster. Evet, şimdi say bunları.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet, buraya altı yaz.
Buraya altı yazıyor.
Evet.
Ben altı yapamıyorum ya. <laughs> Çok komik. Dört parmağımı kaldırıyorum.
Evet, dört parmak hangisi? O kadar kaldır.
Ben parmağımı kaldırmıyorum şunu. Neyse bak parmağımı kaldırmıyorum.
Heh, tamam, şimdi oldu. Bunu kapat. Heh, tamam, şimdi dört oldu.
Bir, iki, ay bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört. Şimdi diğer elini kaldır.
Bir, iki, ay dört, dört.
üç, dört. İkisi aynı. Şimdi dörtleri say.
Tamam dur ya. Ya yanlış saydım.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz.
Dört. Tamam, sekizi yaz.
Ben sekiz yazamıyorum ya. Böyle iki gibi böyle yapıyorum. <laughs> Yaptım.
Tamam, doğru.